İnsanoğlu kendisini peygamberin ne kadar sevdiğini bilseydi, o zaman sevginin gerçek değerini kendi kalbinde hissedecekti. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmetine karşı olan sevgisi, onu Miraç'ta dillendirmesi, onu her yerde söylemesi, dua dua Allah'tan ümmetinin saadetini istemesi, ümmeti için de salavata bir vesiledir aslında. Çünkü böylesine büyük bir sevgiye karşılık, insan da büyük bir sevgiyle karşılık vermelidir. Hele de bu sevgi Efendimizin sevgisi ise, karşımızda bize selam veren Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ise, aslında o zaman bizim her salavatımız sadece selam yollamak değil ve aleyke selam ya Resulallah demek. Mescid-i Nebevi'de ezanlar çok nazlı okunur, çok güzeldir, kalbe değer. Sahabeyi akla getirir, Efendimiz de sahabenin konuşmalarını akla getirir. Ve bugün bizlerin günah deryasında yaşayan bizlerin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın atmosferine ne kadar da çok ihtiyaç duyduğumuzu ve bundan haberimizin bile olmadığını onlar aklımıza getirir. Derinlemesine okunur Mescid-i Nebevi'de ezanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan izler taşır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kokusunu bize duyurur. Ondan dolayı Umre'ye giden herkes gayri iradi oraya gelemeyen insanlara da dua eder. İşte Efendimizin sofrasının cömertliği ve bolluğu insana gayri iradi dualar ettirir. İnsan duanın bile ne olduğunu Efendimizin sofrasında anlar. İnsan her şeyini Efendimizin sofrasında anlarken Resulullah'ı bilmeden Cenab-ı Hakk'ı nasıl bulabilir ki? İşte Efendimiz'den Allah'a giden o yolu, o sünnet-i seniye yolunu, o büyük cadde-i kübrayı, o ehli sünnetin zararsız, meşakkatsiz, gayet keyifli yolunu insan nasıl da unutur? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı herkese anlatmak zorundayız. Efendimizin büyük bir şefkat peygamberi olduğunu, sevgisiyle insanları nasıl kuşattığını, hiç kimseyi ayırmadan herkesi sevgisiyle nasıl da böyle etrafında topladığını, nasıl da kavli leyyin sahibi olduğunu herkese anlatmak zorundayız. Efendimiz'i biz anlatmazsak kim anlatabilir? Her dilde Efendimiz'i anlatacak insanlar yetiştirmezsek, o insanların yetişmesi adına dualar etmezsek, Efendimizin emanetini nasıl yarınlara taşıyabiliriz? Sadece kendi içimizde duyarsak, o zaman o sofranın cömertliğine ters hareket etmiş olmaz mıyız?
İşte bizler salavat salavat Efendimiz'e selam söylerken, gönlümüzü, bağrımızı onun hasretiyle yakarken bir taraftan da onu anlatamadığımız, duyuramadığımız sinelerin ızdırabını kalbimizde duymalıyız. İşte Mescid-i Nebevi'deki ezanlar öylesine çok şey anlatır ki, insanı geçmişten alır, geleceğe bir ızdırap insanı olarak taşır. İnsan orada kafasındaki projeleri Allah'a arz eder. Resulullah'tan o konuda dualar ister. Ya Resulallah, size yapılan, getirilen bütün salavatlar hürmetine ne olur dua edin der. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini insan kalbinde öyle canlı hisseder. O yüzden Mescid-i Nebevi'nin ezanları, o Kubbe-i Hadra'nın yanında oturup dinlediğimiz o ezanlar ruhumuza o kadar şey anlatır ki, bunu hiçbir alfabede hiçbir sözcük ifade edemez. Bugün sahabenin getirdiği bayrağı yarınlara taşımak adına insanların oturup salavat salavat dua dua Efendimizin emanetini yarınlara taşıması lazım. O ezanlar muhteşemdir. O ezanların ruhta duyurduğu hissi, akla anlattığı, gösterdiği o yolu inanın sadece tadanlar bilir.